Var, alalım bakalım. Alo.
Alo.
Hanımefendi buyurun. Buyurunuz.
Hayırlı cumalar Nihat Hocam.
Teşekkür ederim, size de hayırlı günler, hayırlı cumalar diliyorum efendim. Sağ olun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hocam yıllardır sizi izliyorum. Şükür bugüne kavuşturana. Çok şükür, bin şükür.
İlk kez mi düşürebildiniz?
Evet, ilk kez düşürebildim. Ta Konya'dan arıyorum. Sürekli arıyordum. Bayağı altı yedi yıldır. Şükür bugüne hocam.
E ne mutlu, ne mutlu, ne mutlu. Hoş geldiniz.
Sizi çok seviyoruz hocam. Bir baba gibi, bir dede gibi. Yani ne bileyim yani. Sizi çok seviyoruz hocam. Ailecek devamlı sizi izliyoruz.
Allah razı olsun. Dua edin. Biz de size dua edelim inşallah.
Allah'ım sizden de razı olsun. Allah'ım cennette kavuştursun Rabbim.
Amin, amin, amin. Hepimizi inşallah, hepimizi.
İnşallah hocam. Hocam benim
Evet.
benim yengem e, oğluyla beraber oğlan kardeşimi öldürdüler. otuz sekiz yaşındaydı oğlan kardeşim. E, bunu saat gece on ikide öldürüyorlar.
Yani kocasını mı öldürdü?
Sabahın dördüne kadar plan yapıp. Efendim?
Yani kocasını mı öldürüyor yani?
Yok yok, kayınını, kayınbiraderini.
Kayınbiraderini öldürüyor. Evet.
Evet, kayınbiraderini öldürüyorlar. Bu sefer televizyon kablosuyla asma süsü veriyorlar. Ee, kendi oğluyla kendi öldürdüğü kayınını bu sefer kızının üstüne attılar suçu. Kız az ceza alsın diye tece, taciz süsü verdiler. Bunun günahı ne hocam? Ben e, bir aydır, bir buçuk aydır azabın içindeyim. Kardeşime dayanamıyorum. Ben çıldıracağım hocam. Kafamı üşüteceğim. Ben çok kötüyüm hocam. Bunun günahı vebali nedir hocam? Adalet yerini bulsun diye dua ediyorum sürekli. Adalet suçluları suçsuzu ayırmıyor hocam. Kendi kızının üstüne attı. Kızı şimdi içeride yatıyor. Oğlanla annesi de dışarıda geziyor hocam. Biz bunu ne yapacağız hocam?
Peki onun kızı ben mi öldürdüm diyor.
Evet, ben öldürdüm diyor. Yalan söylüyor.
E ne, nasıl öldürmüşler? Tabancayla mı, bıçakla mı, neyle?
Hayır, sadece kafasına odunla vuruyorlar.
Evet.
Beyin kanaması yapıyor. Ee, bayıldı diye çekip yatağına yatırıyorlar. Bir, bir yarım saat, bir saat sonra gidiyorlar. Ölmüş çocuk. Onu da tutup televizyon kablosuyla öldürme süsü veriyorlar hocam. İntihar süsü veriyorlar. Bunun vebali günahı nedir hocam?
Yani bir cinayet, bir katil eğer dediğiniz gibi ise, yani kim bir e, nefse, bir canlıya hak, hak etmediği halde kıyarsa, yani zulmen, efendim bütün insanlığa kıymış gibidir.
Evet. Evet. Evet hocam.
Ee, Bir de kim bir Müslümanı men katene müminen müteammiden, taammüd ederek, tasarlayarak, planlayarak bir Müslümanı öldüren ebediyen ateşte kalır.
Evet.
Yani bunların ahiretteki cezası, cinayetin cezası çok ağırdır. Hele bir de günahsız, günah yani kimseyi öldürmeye hakkımız zaten yok da ama insanın günahsız olması cezayı artırıyor.
Evet hocam.
O açıdan söylüyorum ben. E, tasarlayarak, taammüden, planlayarak yaparlarsa zaten bu planın içinde olanların tümüne aynı ceza verilir veya benzeri cezalar vermek suretiyle orada bir e, böyle bir grup halinde bir tasarı, tasarlama varsa e, bunu delillere bakarlar, hakimler bakar, savcılar bakarlar.
Evet. Evet hocam.
İnşallah geçmiş olsun diyoruz tabii. Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun hocam.
E,
Kardeşim şehit mi gitti hocam böyle olursa?
yani şöyle, şimdi diyorsunuz ki e, taciz iddiası var diyorsunuz.
Evet. Hiçbir şey yok halbuki, yalan söylüyorlar hocam.
Evet, evet, evet. Şimdi o zaten ayrı bir sorumluluk. Yani bir insanı, bir insanı, günahsız bir insanı, masum bir insanı, masumsa bir insan.
Evet.
Masum olan insanı tacizcilikle suçlamak ve sonra öldürmek. İki ayrı günah var. Biri onun şerefine, onuruna, namusuna dil uzatmaktır.
Evet hocam.
İkincisi ise öldürmektir. Bu iki bela, bu iki cinayet yan yana gelmiş oluyor ki Allah katında onun sorumluluğu çok fazladır. Onun için biz de,
Evet hocam, aynen öyle. Allah'a bıraktım. Allah'ım hepsinin hakkından gelsin. Yalnız benim şu şeyim, niye devlet bunu araştırıp da gerçek suçluları içeri atmıyor? Ben ona şaşırdım hocam.
ama siz zaten yani polis kontrol yapmıştır, şey gerekli incelemeler yapmıştır. Ee, onlar hiç içeri alınmadılar mı? O anneyle, anneyle oğul.
Anneyle oğul dışarıda geziyor şu an. Kızı içeri koydular. Sen az bir suç alırsın taciz suçundan diye. Kızı içeri koydular. Kız da şimdi yani tereddütte, acaba gerçeği mi söylesem, yalanı mı söylesem diye böyle yani.
Peki bir şey merak ettim.
Kadın gidip gidip,
Bir şey merak ettim. Yengem ve oğlu dediniz.
evet, yengem ve oğlu.
Bunlar durup dururken niçin bu çocuğu öldürdüler? Dertleri ne yani?
Hocam oğlan e, oğlan eroin al, alıyormuş, anlatabiliyor muyum? Oğlan sürekli annesini rahatsız ediyordu. Kardeşim de yengesini koruma amaçlı bazen ona mesela kızıyordu, evden kovalıyordu. Hani annene karşı gelme, annenle böyle konuşma diye. Sebep o hocam.
Hmm. Anladım. Yani ondan dolayı rahatsız oluyorlardı.
Evet, oğlan ondan dolayı rahatsız olmuş, gece vurup öldürüyor. Annesi de beraber e, asma süsü veriyorlar. O kız kızı da kendiyle beraber yardım ediyor asarken.
Evet, Allah ıslah eylesin. Ama tabii ki tabii ki mahkeme sürecinde mahkeme evet.
Amin inşallah.
sürecinde bunlar aydınlanır, ortaya çıkar. Yani hakimlerimiz bunu sorgularlar. Bu bir vebaldir. Tabii ki sorgulayacaklardır. Polis e, eldeki delilleri mahkemeye getirir ve inşallah böyle bir durum söz konusu ise e, kız, hanım kız da, yani suçu yüklenen kişi de e, adaletin ortaya çıkmasına engel olmak tıpkı o cinayeti işlemek gibidir. Yani bir insan hakikati örterse, cinayet ortaya çıkmasın diye yalan yanlış beyanlarda bulunursa, yalan şahitlik yaparsa, e, şehadetü zur dediğimiz yani e, yalan şahitlik Allah katında e, bir zinadan, bir hırsızlıktan çok daha feci bir şeydir. Onun için Hazreti Peygamber bir Müslüman e, kendini kaybetmiş, günaha dalmış, içki içmiş olabilir, şunu yapmış olabilir filan diyor ama bir Müslüman bilerek diyor yalan şahitlik yapamaz. Yalan şahitlik, yani şu anda hanım kızın ben astım, öldürmemesine rağmen ben yaptım diyerek eğer beyanatta bulunuyorsa, beyanda bulunuyorsa, yalan şahitlik yapıyorsa bir cinayeti işleyen kadar Allah katında sorumludur.